Oh. Sabah oldu, uyandım ama ya o kadar yorulmuşum ki dün hala uykumu tam alamadım. Hemen gitmeyeceğim şu zengine. Allah Allah. Ya benim şu kadar param olsa uyanmam bu saatte var ya. Mecburiyetten uyanıyorum resmen. Hadi bakalım bugün ne kadar para verecek bana. Bugün para vereceğim demişti.
Hele şükür gelebildin.
Anca uyandım. Daha kahvaltı bile yapamadım ya.
Anca uyanmış. Of, ne kadar tembelsiniz ya siz.
Allah Allah, çattık bu da. Allah Allah. Neyse 3-5
Hadi hadi devam et.
devam et diyor ya, şuna bak. 3-5 kuruş için şunun nazını çekiyorum da neyse.
Ağzın değil elin çalışsın lütfen.
Daha bu gitmemiş ya. Tüh, duydu konuştuklarımı. Lan. Neyse canım. Şuradan şu su yolunu da açalım hemen. Allah Allah. Bir dakika. Su gelmedi buraya tam. Neyse canım. Geldiği kadar artık. Zaten bu kesinlikle güzel dursun diye yapıyor. Hiç bakmaz bile yani, sanmıyorum. Oo, şuna baksana, büyümüş bile. Toprak da amma bereketliymiş ha. Yeter bu kadar ya. Tamam. Artık paramı isteyeceğim. Hey zengin. Evinde misin? Ah.
Buradayım.
Ya bana paramı versene artık.
Bir şu bahçeye bakayım da.
Tabii gel bak, çok güzel oldu.
Önden hanımlar gider ama neyse.
Allah Allah. Nasıl olmuş? Ne yaptın ya? Çekil oradan.
Bu ne ya? Sen ne yaptın buraya? Hadi.
Ha bak ama bahçemin üstünde geziyorsun, bozuyorsun.
Hadi hadi. Sil. Buraların hepsini tekrardan yapacaksın.
Ne yani, para vermiyor musun şimdi sen bana?
Hiç olmamış. Vermiyorum. Güzel yaptığım bir şey yok.
Yapmıyorum o zaman ya, yapmıyorum. Bırakıyorum işi.
Ay, çok mecburduk ya.
Bırakıyorum işi bana. Allah'ım.
Güle güle.
Hasbinallah.
Haha. Şu gerizekalıya bak ya. Elmas kazmayla elmas çapam var. <laughs> Şunları beğenmedi ya. Tohumlar da bende kaldı. Kendime bahçe bile yapabilirim ya. Neyse, bugünlük de bu kadarı yeter bence. Artık yatma vaktim geldi sanırsam. Yarın şöyle kendimize bir yer yaparız. Şunu beğenmediği yeri kendimize yaparız. Hem yani millete yapacağıma kendime yaparım. Ben de yararlanırım. Paramı da vermedi. Çalıştırdı beni o kadar. Şu suyumu da içeyim. Sabahtan beri bir su içmedim ya. Ha, suyumuzu da içtiğimize göre artık yatabilirim. Oh. Ya zaman da çok, şu 2-3 günüm şununla uğraşmakla geçti resmen ya. Nereden geldiyse sırf bana şey yapmak için gelmiş gıcıklığına. Neyse, yanından geçip gideyim şunun.
Ay yine mi o fakir?
Bak bir de benim arkamdan konuşuyor ya utanmadan.
Ay bu evde mi yaşıyor yoksa bu?
Oha, köy buldum lan. Of. Aa, bahçe yapmama gerek yok, şu bahçeye bak. Vay be, bahçeye bak. Evlere bak. Hey, kimse var mı? Vay, çok güzel. Ama daha güzelleri de var şu. Ay, nereye düştüm? Bir dakika, bu zenginin ne işi var lan burada?
Ne yapıyorsun sen benim köyümde?
Ne senin köyün mü?
Evet, burası benim köyüm.
Geziniyordum öyle de.
Benim köyümde senin gibi terbiyesizlere yer yok canım maalesef.
Arkadaş buradan da kovulduk, iyi mi?
Hadi sen git o fakir hayatına devam et, tamam mı? Benden de uzak dur.
Ulan ben şimdi sana yapacağım biliyorum. Ben o gün orada ilk geldiğim gün görmüştüm, orada sandıkta bir sürü şey vardı bunun. Azıcık beklesen bakalım. Bu gece uyuyacak mıyım, uyumayacak mıyım? Sen bir uyu. Uyurken ben seni bir nasıl soyacağım? Aslında böyle bir şey yapmazdım ama sen kendin kaşındın. Şimdi şu evimde biraz dolaşayım.